Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli valim, saygıdeğer protokol, çok değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geceniz mübarek olsun inşallah. Şimdi mazlumlara selam, tüm zulme uğrayanlara selam eserimizle ve sizden ricam bayraklarımız boşa durmasın, eser bitene kadar hareketli ilahimizdir. Bayrakları inşallah kaldıralım. Mazlumlara selam eserimiz gelsin. Efendim, bayrakları görelim. Ricamdır. Teşekkür ediyorum. Geceniz mübarek olsun inşallah. Bayraklar. Lütfen bayraklar.
Bir hüznü var kalbideler, zulmesinler tüm gövdeler, açık cezaevindeler, Filistin'e selam olsun. Zulmediyor zalim Esad, kan kokuyor her bir saat, direnirler zulme inat, Suriye'ye selam olsun. Hayat sürene hainleşler, sizi bekler yevmi mahşer, sarsın sizi kor ateşler, zalimlere mekan olsun.
Bayrakları görelim. Bayraklar efendim, bayraklar. Teşekkürler. Teşekkürler Ağrı.